Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar hamd ve şükürler etsek azdır. Ne kadar ibadetler etsek azdır. Ne kadar namaz kılsak azdır. Ne kadar şükretsek azdır. Ne kadar oruç tutsak azdır. Bilelim ki bu felaketler bizim başımıza gelmiştir. İnsan önce kendi kendini bir tartacak. Acaba benim bu sıkıntılarım, bu eksikliklerim neden kaynaklanıyor? Bizim içimizdeki hastalıkları önce çözmemiz lazım. Sonra milletten, vatandaştan bilelim ki vatandaşın hastalığını çözelim. Aziz kardeşlerim, görüyorsunuz ki elimizden bir şey gelmiyor. Ve gördüğümüz gibi yaklaşık bir yıldır bu hastalık içerimizde hiçbir zaman ölümle karşılaşıyoruz. Ve kendi kendimizi hesaba çekmediğimiz müddetçe, kendi kendimizi düzeltmediğimiz müddetçe bu ibadetlerimiz, bu yaptığımız ibadetler, namazlar, okunan selavat-ı şerifler hepsi boşa gidecektir aziz Müslümanlar. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, sizden öncekilerin başına gelmedikçe sizin başınıza geleceklerini mi düşüneceksiniz? Evet. Ne yapalım ki aziz kardeşlerim? Önce dua edeceğiz. Selavat-ı şerifleri getireceğiz ve Cenab-ı Hakk'a yalvarmamız lazım. Ve yalvaracağız ki Allahu Teala bu felaketi başımızdan def etsin, alsın inşallah. Aziz kardeşlerim, evvela içimizdeki tehlikeleri çözmemiz lazım. İçimizdeki hastalıkları bulmamız lazım. Nitekim ki suçu kendimizde bulmayalım. Suçu başkasına atmayalım. Suçu kendimize ifade etmemiz lazım. Vücutumuzdaki hastalıkları ölümle karşılaşıyoruz. Allah'a öyle bir el açacağız ki Ya Rabbi, senden başka sahibimiz yok. Senden başka büyük kurtarıcımız yok. Ve biliriz ki sen bizim Rabbimizsin, bizim Mevlamızsın ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine bizi affet Ya Rabbi diyeceğiz ve öyle dua etmemiz lazım.
Yoksa abdest al, otur, Kur'an oku, Ya Rabbi bu felaketi üzerimizden al. Arkadan faizle uğraş, kumarla uğraş, esrarla uğraş, zinayla uğraş. Bu felaketler bizi kurtarmaz aziz kardeşlerim. Ve nitekim ki Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun yüzü hürmetine, Peygamberimizin yüzü hürmetine bizi bu belalardan inşallah tez zamanda muhafaza eder inşallah. Ya Rabbi, yerdeki, gökteki hayvanat ve bütün canlı ve cansız hayvanlar sizden yardım istiyor Ya Rabbi. Bütün Müslümanlar sizden yardım istiyor Ya Rabbi. Bize yardım et Ya Rab. Görüyorsun halimizi ve görüyorsun Ya Rabbi. Ne yapacağımızı şaşırdık Ya Rabbi. Bir zamanlar, bir aylar, iki üç ay önce namaz kılamıyorduk Ya Rabbi. Bu belaları üzerimizden sen def et Ya Rabbi. Hastanelerde yatan kardeşlerimize ve sıkıntısı olan kardeşlerimize, evlerde yatan yoğun bakımlarda hiç konuşamaz kültürel küçük olan kardeşlerimize, amcalarımıza ve bütün yaşlarımıza sen şifa ver Ya Rabbi. Hastanelerimize, diğer yoğun bakımlarda, diğer servislerde yatan kardeşlerimizi tez zamanda şifaya kavuştur Ya Rabbi. Öyle dua etmeliyiz ki Ya Rabbi sen görüyorsun halimizi, acıyarak söylüyoruz Ya Rabbi. Bize yardım et Ya Rabbi. Ve bizi bu belalardan uzak tut Ya Rabbi. İnşallah eskisi gibi olacağız Ya Rabbi. Ve inşallah da bütün Müslümanlar da bu ümmet-i Muhammed'in ümmeti inşallah bu hastalıktan kurtar, korunur Ya Rabbi. Evet. Aziz kardeşlerim, te, tek çare yapacağımız iş evvela beş vakit namazı kılmamız lazım. Bak beş vakit. Elimle gösteriyorum beş vakit. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bu beş vakit namazı kılmadığımız müddetçe Peygamber Efendimizin ifadesiyle seksen bin yıl cehennem azabının seksen bin yıl cehennem azabı var aziz kardeşlerim. Evet. Bak parmaklarımla gösteriyorum. Beş vakit namaz. Mi'rac'da Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak dedi ki Ya Rabbi, e, Cenab-ı Hak dedi Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz'e dedi, tekrar özür dilerim cemaat-i Müslümin. Peygamber Efendimiz'e dedi Habibim dedi elli vakit namaz olacak. Peygamber Efendimiz dedi Ya Rabbi elli vakit olursa insanlar namaz kılmazlar. Ve kaç vakit olsun dedi. Ya Rabbi dedi beş vakit olsun. Ve Cenab-ı Hak ben sözümde durdum Habibim dedi. İnşallah da ümmetin sözünde durur. İşte biz sözümüzde durmuyoruz. Niye? Beş vakit namaz çok değil aziz Müslümanlar. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bak. Beş vakit namaz.
Bu namazımızı kılmadığımız müddetçe ahiret hayatımız tehlikededir. Yalnız namazla iş bitmiyor aziz kardeşlerim. Bizim Kur'an okumamız lazım. İbadet etmemiz lazım. Haram ve helaldan, haramdan uzak durmamız lazım. Ve kötülükten uzak durmamız lazım. Ki Cenab-ı Hak bu felaketleri başımızdan def etsin. Ve inşallah da bu helal ve haramdan uzak kaçacağız aziz Müslümanlar. Ve kendimizi öyle bir felaketten uzak tutacağız ki, öyle bir haramdan uzak tutacağız ki bu belalardan inşallah tez zamanda felaketten kurtulacağız. Evet. Ve aziz kardeşlerim, yapacağımız işler nedir? Beş vakit namazı düzgün şekilde kılacağız. Eğer bir insan namazı kılarken içerisinde bir sıkıntı, bir endişe varsa o namazında eksiklik var. O abdestinde eksiklik vardır. O taharetinde eksiklik vardır. O okuduğu sürelerde hareketleri, esirleri, üstünleri okumadığı müddetçe o namaz olmayacaktır. Ne yapmamız lazım? Allah'ın emirlerine uymamız lazım. Bak, beş vakit namaz. Oruç tutuyoruz, ibadet ediyoruz, hacca da gidiyoruz. Kur'an da okuyoruz ama ne zaman Kur'an okuyoruz? Cuma gecesi. Cuma gecesi okunacak bir kaide yok. Yalnız Allahu Teala Cuma gecesinin Allah'ı yok. Ramazan'ın Allah'ı yok. Allahu Teala her günün Allah'ı. yirmi dört bin yirmi dört saatin Allah'ıdır Cenab-ı Hak. Ve öyle yapacağız ki kendimizi bu felaketten uzak tutacağız aziz kardeşlerim. Değerli muhterem kardeşlerim, yapacağımız işleri önce kendimize, suçu kendimize bulmamız lazım. Tırnaklarımızdan başımızın üstüne kadar hal ve hareketlerimize çok dikkat etmemiz lazım. Ki yapacağımız yanlışları kendimize bulmamız lazım. Ve öyle yapacağız ki niye yağmur yağmıyor? Niye ekinlerimiz telef oluyor? Niye ağaçlarımız tarmar oluyor? Niye binalar yıkılıyor? Çünkü zekat vermeyen Müslüman kardeşlerimiz var. Öşür vermeyen Müslüman kardeşlerimiz var. Ve Müslümanlığa dört dörtlük yapmayan bir insan varsa o iş olmaz aziz kardeşlerim. Evet.
Ve kendimizi önce bir dartacağız. Terazi var ya terazi. Terazinin bir kısmına taş koyduk, bir kısmına insan koyduk. Ne oldu? Olmaz. Bu hilekarlığa giriyor. Ve öyle olacağız ki kendimizi önce dartacağız. Kendimizi önce bir hesaba çekeceğiz. Acaba ey Ya Rabbi, gökleri ve yeri yaratan Ya Rabbi, ben nerede yanlış yaptım? Ben nerede hata işledim? Ben nerede bu hatayı düzelteceğim? Önce kendimizi bir çözmemiz lazım aziz kardeşlerim. Kur'an okuyoruz. Acaba bu ayet ne diyor? Bak, estağfirullah bir misal vereceğim. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ve nasara evliyâe ba'dum evliyâ ba'd ve men yetevella minkum fe innehu minhum innallaha la yehdil kavmez zalimin. Cenab-ı Hak burada dedi ki ey iman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Sizlerden bak, sizlerden değil. Kim onlar dost tutarsa o da onlardandır. Şüphesiz Allah o zalimleri doğru yola hidayet etmeyecektir. Başka bir ayet-i kerimede Ya eyyühellezine âmenü tekullâhe hakka tukatihi ve letemutunne illa ve entum müslimun. Burada da ne dedi Cenab-ı Hak? Ey iman edenler, bütün halka hitap ediyor. Bütün müminlere hitap ediyor. Ey iman edenler, İttekullah, Allah'tan nasıl korkulması gerekiyorsa öyle korkun. Ve sakın, bak değil sakın, huzuruma ateist, kapitalist, komünist, bilmem ne ise olarak gelmeyin diye. Müslüman olarak gelin. Ve entüm Müslüman, Müslüman olarak gelin. Biz ne yapıyoruz? E ya Rabbi beş vakit namaz kılıyoruz. Hacca gittik, olduk siyah ustura. Yolda geçen bir aileye dönüp dönüp bakıyoruz. Bakmıyor mu? Bakıyoruz. Onun bunun gıybetini yapmıyor, yapıyor. Onun bunun hakkında konuşmuyor, konuşuyor. E ne oldu? Ya Rabbi kimse görmüyor. Nasıl görmüyor? Allah görüyor. Onun için suçu kendimize bulmamız lazım aziz Müslümanlar. Bu hastalık, bu koronavirüs denilen nereden girdi? Şu anda bu virüs senin en ücra noktana yetişmek üzeredir. Beynindeki damarlardan aşağı inmek zorundadır aziz Müslümanlar.
Ve o beynindeki ücraları, noktaları bilmemiz lazım. Nedir? Tuvalete giriyoruz. Tuvalet ya. Başka batı tarafında hep vece diyorlar. Biz burada tuvalet diyoruz. Güneydoğu'da yaşıyoruz ya, tuvalet. Tuvalete giriyoruz. Elimizi taharet, e, taharet almadan dışarı çıkıyoruz. Senin elini niye yıkamıyorsun? Sabunla niye yıkamıyorsun elini aziz Müslümanlar? Ve o sabunla elini dört dörtlük yıkamak zorundasın. En az yirmi saniye, otuz saniye o sabunla elini yıka ki o mikrop üzerine geçmesin. Bak, o mikrop üzerine geçmesin. Maske takıyoruz. Maskeye Azrail aleyhisselam giremez mi? Girer. Niye maskeyi takıyorsun? Yolda yürürken etraftaki pislikler, tozlar, dumanlar senin vücut ve burunlarına girmediği müddetçe giremez. Onun için sen o maskeyi takıyorsun. Azrail aleyhisselam seni ölüm noktasında yakaladığı müddetçe sen kurtuluşun olamaz. Cenab-ı Hak emir verdi. Ey Azrail aleyhisselam dedi. Git bu kulumun ruhunu al dedi. Ve biz ne yapacağız? Kendimizi hesaba çekmemiz lazım. E, Azrail aleyhisselama diyemeyiz ya dur hele bir balcan isot atmışam fırına, isotum var, ekmeğim var, avrat beni bekliyor, çocuk beni bekliyor. Bunu diyemezsin. Mümkün değil. Çünkü o sırada senin saatin dolmuştur. Niye? Çünkü saat dolmuş. Sen yaratıldığın noktada, Cenab-ı Hak senin yarattığı noktada, yaratmış ya Allah bizi yaratmış. O noktadan itibaren senin ne yapacağın, ne yapacağın, ne işleyeceğin hepsi meydana çıkmıştır. Ne zaman öleceksin, ne zaman evleneceksin, ne zaman işe gireceksin, ne zaman arkadaşlarına dost olacaksın. Ve hepsi bu noktada hepsi yazılıyor. Sağındaki solundaki melekler yazmıyor mu senin amel defterine? Sabah namazını kılmıyorsun yazıyor. Öğleyi kılmıyorsun yazıyor. İkindiyi kılmıyorsun yazıyor. Akşamı kılmıyorsun yazıyor. Ve yatsıyı kılmayınca yazıyor ha. Demen yazmıyor. Öbür melek yanındakine diyor ya arkadaş müsaade et. Bu adam belki ibadet eder, belki beş vakitte toplu olarak kılır. O gün kılmadı, bugün kılır. Ya de bunu yaz geçsin ya de. Ya de dur hele de adam bekli bekli, melekler bekli yazmıyor. Sen bir sefer amel defterine yazdı işlendi. Günahlar işlendi. Ne yapacağız aziz Müslümanlar? Biz kendimizi hesaba önce çekeceğiz, hesaba.
Ahiret denilen bir hesap vardır. Biz bu dünyada boşuz. Bu dünya yalan dünyasıdır. Bu dünya yalancıların, menfaatçilerin, üçkağıtçıların ve affedersiniz namussuzların, yalan söyleyenlerin ve hak yiyenlerin, insanların hakkına tecavüz edenlerin dünyasıdır. Bak. Burada hayatımızı kurtarmamız lazım. Beş vakit namaz kılacağız. İbadet edeceğiz. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Yani deme bir Cuma gecesi okunur veyahut Mi'raç gecesi okunur, Berat Kandili mübarek günlerde okunur demeyin. Bunlar yanlıştır. Ne yapacağız? Beş vakit namaz kıldık, kıldık ya, Kur'an-ı Kerim'i aksatmayacağız. Her zaman okuyacağız. Vallahi yeminle söylüyorum. Ben sabah evden çıkarken, işe giderken, işe giderken Kur'an-ı Kerim telefonuma indirmişim. Orada telefonda okuya okuya gidiyorum. Bak. Niye? Çünkü ben ezberlemişim. Unutmamak için okuyorum. Niye okuyorum? Çünkü ezberleyen bir kişi Kur'an-ı Kerim'i okuması lazım. E biz ne yapıyoruz? E ya Rabbi bugün kalsın o. Yarın kalsın, öbürsü gün kalsın. Baksan seneler bitti. O adam okuduğu Kur'an-ı Kerim'i unutmuş ya. Fatiha suresini unutmuş. Halbuki aziz Müslümanlar, beş vakit namazda Fatiha suresi okunuyor. Beş vakit namazda Fatiha suresi okunuyor ya. Yani bunu bilmeyecek bir insan var mı ki? Biz ne yapacağız? Bu yanlışları kendimize bulacağız, kendimize. Yürüdüğümüz zaman evden çıkarken kapıyı açıyoruz ya, çıkıyoruz. Ne söylüyorsun orada? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dememiz lazım. Cenab-ı Hak diyor ki ben hiçbir şeye yüze bakmıyorum. Kalplerinize bakıyorum. Kalp kalp. Kalbi neyi gösteriyor? Allah'la mutmainsense tamamdır. Yoksa olmaz. Aziz kardeşlerim, sizden rica ediyorum. Sırf Allah için rica ediyorum. Ve ailenizle gezdiğiniz zaman arkadaşlarınıza, kardeşlerinize veya Müslüman din kardeşlerinizle geziyorsunuz ya. En az aralık mesafesi bırakın ki ve maskenizi takmayı unutmayın. Evden çıkarken, sokağa çıkarken maskenizi takın aziz Müslümanlar. Mesela ben ifade vereyim şu şekilde. Maskeyi taktık. Doğru mu? Taktık ya, maskemizi taktık maskemizi. Burun ve ağız noktaları seni koruyor orada. Doğru mudur? Koruyor.
Ama o içerisinde yolda yürüdüğünüz mikroplar, tozlar var ya, o dumanlar, o arabaların lastiklerinden çıkan dumanlar, tozlar vücutuna girdiği zaman bütün hücre beyinlerin hepsi kilitleniyor. Bak, tırnağını kesmiyorsun. Doğru mu? Tırnak kesilmiyor. Ama tırnağındaki pislikler vücut damarlarına gizlenirse sende o virüs, o koronavirüs, o pandemi denen mikrop hastalık beyninden hiçbir zaman çıkmaz. Ne yapacaksın aziz Müslümanlar? Sen hastasansa, sende bulantı, kusma, baş ağrısı, baş dönme hepsi varsa sen en yakın doktoruna başvuracaksın. Kendini muayene edeceksin. Ve öyle olacaksın ki yok ya Rabbi ben Kur'an okuyan bir şey olmaz diye deme. Ben filan zaten filan seydayım falan şeyhim deme. Bunlar boştur. Senin en büyük peygamberin kimdir? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim peygamberimiz. O gitmedi mi gitti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Herkes ölecek aziz Müslümanlar. Herkesin saati tamam olduğu zaman ölecek. Sadakallahul azim. Lillahi bi inayetil Fatiha.